Mısır'da referanduma sunulan yeni anayasa için oy verme işlemi ikinci ve son gününde devam ediyor. Seçimlere genel katılım şimdilik belirsizliğini koruyor ancak Adalet Bakanı katılımın birçok seçim bölgesinde %50'yi geçtiğini açıkladı. Seçimlerin ilk gününde katılım %70 oranla en fazla Feyyum ilinde %10'la en az Matruh kentinde gerçekleştiği bildirildi. Ülkenin ilk özgür seçimlerinde Cumhurbaşkanı seçilen Muhammed Mursi'yi görevden uzaklaştıran Genelkurmay Başkanı ve Başbakan Yardımcısı El Sisi de oyunu başkentte kullandı. Diğer yandan Mısır'ın kuzeyindeki İskenderiye kentinde düzenlenen anayasa referandumunu boykot gösterilerine polis göz yaşartıcı gazla müdahale etti. Dünkü olaylarda ülke genelinde 9 kişi hayatını kaybetmişti. Referanduma sunulan 247 maddelik yeni taslağı hazırlayan Anayasa Hazırlık Komisyonu'nda İslami partilerden sadece 2 üyenin bulunması eleştiri konusu oldu. Yeni taslakla ilgili özgürlükleri genişletmek yerine daha çok ordunun hakimiyetini pekiştirdiği kaygıları seslendiriliyor. Oy verme işlemi bu akşam sona eriyor ancak sonuçların ne zaman açıklanacağı bilinmiyor.